Faik Işık, Aziz Yıldırım'ın avukatı. Faik Işık bizimle beraber. Faik Işık, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulamadık maalesef. Kusura bakmayın, sizle ilgili değil. Memleketin haliyle ilgili hoş bir durumumuz yok.
Nedir bu Yargıtay'dan çıkan kararın e, muhtemel doğuracağı sonuçlar? Bir, Aziz Yıldırım yeniden cezaevine mi girecek? İki, evet, e, telefon hattımız galiba, e, telefon hattımızda bir problem var galiba. Bu ceva- cevabını e, alacağımız soru o. Bir, e, Aziz Yıldırım yeniden cezaevine mi girecek? İki, e, Fenerbahçe Kulübü Başkanlığı düşecek mi? Bize gelen haberlere göre Aziz Yıldırım şu an Türkiye'de de değil, başka bir e, nedenle yurt dışında idi. Bu yeniden bir yıl daha cezaevine gireceği anlamı taşıyor mu? O sorunun cevabını e, Aziz Yıldırım'ın avukatı Faik Işık'tan alacağız. E, bir yıl daha eğer bu karar e, kesinse, gerekçeleri itibariyle tabii değerlendirecek bir kez daha hiç kuşkusuz ki bir yıl daha cezaevine gireceği anlamına geliyor Aziz Yıldırım'ın. E, sadece Aziz Yıldırım açısından tabii değerlendirmemek lazım. Örneğin Olgun Peker de örgüt ve şike suçlarından verilen cezası e, onandı. Biraz davanın geçmişine ilişkin bir iki detay vereyim sizlere. Evet, vermeyeyim çünkü Faik Bey hattımızda düşmeden hemen değerlendirmesini alalım. Faik Bey, nasıl yorumluyorsunuz kararı? Ee, Aziz Yıldırım'ın başkanlığı düşüyor mu bu kararla ya da yeniden cezaevine giriyor mu? Ne dersiniz?
Şu anda önemli olan şey başkanlık e, düşmesi, düşmemesi değil. Şu anda önemli olan şey Türkiye'de ordunun, polisin, yargının, eğitimin, politikanın etkisiz hale getirilmesi operasyonunun son aşamasındayız. Bunları oturup seyredecek değil Fenerbahçeliler. Sadece Fenerbahçeliler değil, vicdan sahibi hiçbir Türk yurttaşı, hiçbir Türk yurttaşı bu kararların bu, bu, bu şekilde polis, savcı, H S Y K'daki koruma ve Yargıtay'daki uzantılarıyla günlerdir Türkiye kamuoyunda konuşulan derin yapının, derin yapının Türkiye'nin egemenliğine ilişkin dışarıdan emir alan, vaazlarla, televizyon kasetleriyle Türkiye'yi yönetmeye çalışan bir yapı ile hesaplaşma zamanıdır bu. Bu kolay bir konu değildir.
Bu size göre bu
Yani sadece şike diye bakılacak bir konu da değildir. Aziz Yıldırım söylemişti, herkes hafife almıştı. Bu bir ülke meselesidir. Yoksa futbol topundan çıkartılan bir dünya savaşı değildir. Bu bir ülke meselesidir. Eğer bu yapının içerisindeki arkadaşlar cemaatlerdeki sayılarına, devletin içerisinde devlet adına polisin silah kullanmasına, bu örgüt silahlıdır çünkü polisin içindedir. Bu örgüt Türkiye'nin ve dünyanın en tehlikeli örgütüdür. Çünkü bu tür bir terör örgütünün örneği dünyada daha ilktir.
Değişik ülkelerde örgütlenmiştir, yapılanmıştır ve Türkiye'deki yargıdan kaçarak Amerika'ya sığınan biri tarafından yönetilmektedir. Bunların uzantıları medyada her gün ayet, hadiste Müslüman Türk halkına güya din üzerinden ayar verme görüntüsü içerisindedir.
Peki bir şey...
Allah kitap üstünden Müslümanların ve İslamların köleleştirilmesini kabul edebilecek aklı başında bir Müslüman yoktur.
Peki Faik Bey. Peki Faik Bey bir şey sorabilir miyim?
Şimdi madem ki sayıya göre, madem ki cemaat olmak ve bundan hizmet adına konuşmakla övünülüyor, Türkiye Cumhuriyeti'nin on yedi milyon tane öğrencisi vardır.
Şimdi siz böyle...
iki yüz tane Afrikalı öğrenciyi getirip Türkiye'de Türkiye Olimpiyatları yapılması rezaletinden sonra
Peki sizin e, bu kadar bu kadar öfkelendiğinize göre elinizde elinizde bazı deliller olduğunu e, anlıyorum. E, acaba mesela bu süreçte şimdi bir, bir süreç yaşıyoruz şu anda ve siz bunun bir e, yani junta yapısının bir operasyonu olduğuna inanıyorsunuz. Bunun hukuki bir karar olmadığına inanıyorsunuz.
kesinlikle öyle.
E, peki e, peki bunu ifşa edecek misiniz?
Baştan beri öyle.
Yani siz mesela
Ediyoruz, ediyoruz, söylüyoruz ve şöyle söylüyoruz. Bu yasa, bu yasa çıkarken iki bin on yılının Aralık ayında, Aralık ayında bu yasanın çıkması için yasa komisyonuna giren polisler de ve bakanlık bürokratlarının bir kısmı da Berlin'e hukuk müşaviri olmuş arkadaş da dahil hepsini sayıyorum.
yani size bu süreçte gelen teklifler.
Bunların hepsi bu maddeleri getirdiler, yerleştirdiler buraya. Ve bu maddeleri yerleştirirken daha ortada yasa yokken olmayan suçtan dolayı Fenerbahçe'yi izlediler. Ve bunun içerisinde savcılar vardı, birlikte yaptılar. Hakimler vardı, birlikte yaptılar. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en tehlikeli örgütüdür bu. Bunu fark ettirdiler. Benim bir saygım vardı. İnsanlara, insanlara hizmet sunuyor. Dini, imani hakikatleri anlatıyor diye. Ama gördüğümüz şey şu ki cemaat sayısalına dayanan polis içerisinde, emniyet içerisinde, bürokrasi içerisinde örgütlenip TÜSİAD bütün üyelerini Amerika'da teslim almış vaziyetteler. Yargıyı teslim almışlar. Bahçelerin bunu kabul etmesi mümkün değil. Meclisteki işbirlikçi üç beş fazla belediye başkanı alırım diye oraya buraya yanaşan insanlar direnmeseler bile, bu memleketin bütün kaleleri fethedilse bile, bütün polisi cemaatçi olsa bile, bütün yargısı cemaatçi olsa bile bu millet kendi egemenliğine sahip olacak millet ayağa kalkacaktır. Bunun hesabını soracaktır.
Peki.
Meclistekiler bunun hesabını sormazlarsa, sormazlarsa seçim meydanlarına gelmesinler.
Peki.
Bu millet yüzlerine tükürür.
Faik Bey.
Bu millet hesabını sorar onlara.
Peki Faik Bey çok teşekkür ediyoruz. Çok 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 teşekkür ediyoruz katıldığınız değerlendirmeleriniz için. Daha detaylı anladığımız kadarıyla bu hafta daha çok konuşulacak bu karar. Çok sağ olun efendim değerlendirmeleriniz için.
Teşekkürler. Sağ olun.